Merhabalar Hasan Bey, nasılsınız?
Merhaba. Teşekkür ederiz.
Fuara hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Programımıza da hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ve sizleri tanımakla başlayalım Hasan Bey. Bu sektöre girişiniz nasıl oldu, kuruluş nasıl oldu?
Evet.
Hikayenizi sizlerden dinleyelim.
Evet. bin dokuz yüz yetmiş yıllarına dayanıyor. Baba mesleği yani bizim aynı işte o yıllarda. Çocuk, çocukluktan beri bu yaşlardayız. sekiz dokuz yaşlarından beri. Gelir gideriz yani aile şirketiyiz. Ve hala devam ettiriyoruz yani.
yetmişten beri Konya'da mıydık peki?
Evet, Konya merkez.
Siz ne zaman geçtiniz işin başına?
Ama bizim yani seksen iki yıllardan, çocukluğumdan beri geliriz. E, iki bin yıllarında babamız da bu işlerden artık ona emekli ettik. Biz bakıyoruz yani biraderle ikimiz götürüyoruz şu andaki aile şirketi olarak.
Çok güzel. Dediğimiz gibi aile şirketi ve uzun yıllarda da, e, yıllardan beri de sektörün içerisindesiniz.
Evet. Evet, evet.
Genel merkezimiz Konya demiştik.
Konya, evet.
Biraz hizmetlerden bahsedelim o zaman. Neler yapıyorsunuz Hasan Bey?
Bizim büro, otel, hastane, büyük inşaat gruplarına böyle çelik dolap, koltuk, tedarikçi firma olaraktan genelde parakende de pek bilinmiyoruz ama yaklaşık hani beş bin tane inşaat firmasına dolaylı yolda mal veriyoruz biz yani. Bu yeni yani çelik dolap ürünleri, koltuk, büro, ofis, metal, e, bu takım dolapları, e, bu sektörde hizmet veriyoruz.
Neler var?
Bir de bizim şöyle bir şey var. Yani bizde ürün çeşidi diye bir şey yok yani. Yani yabancı firma istediği ürünü beğendiği takdirde biz ekonomik şekilde buna istediği ürünü üretebiliyoruz. Ki yeterli sayıda toptan olsun yeter ki. Yani onun için bizde model sorunu da yok. Yani bizim yapamayacağımız veya tedarik edemeyeceğimiz bir ürün yok. Yeter ki müşteri ona karar versin. Hani ürün çok olsun, biz ekonomik olduğu için yani az sayıda ürün üretmiyoruz yani. En azından tır bazında olması lazım.
Hı hı.
Mesela diğer Almanya, yurt dışı böyle dolaylı yollardan sürekli mal veriyoruz yani.
Güzel.
Evet.
Tabii koltuk gruplarımız var burada baktığımız zaman üçlü.
Evet, evet.
Yine e, normal makam koltuklarımız var.
Evet.
Aynı zamanda normal e, sandalye şeklinde de var.
Evet, evet.
üç yüze yakın çeşit var demiştik hemen hemen.
Yani üç yüze çeşit, görsel çeşit var kataloğumuzda, üç yüze yakın çeşit. Ama yani normalde şu ana kadar ürettiğimiz belki <laughs> binlerce, milyonlarca model üretimimiz vardır. Ee, yani yurt dışında arkadaşlar böyle çok pahalı bir ürünü bize gösterdikleri takdirde biz onu çok ekonomik şekilde inşaat firmalarına tedarik ediyoruz. Yani bunu tabii sadece toptan da yani tedarikçi firmalar biliyor. Ama perakendede biz fazla hizmet veremiyoruz yani. Ama bu inşallah yeni böyle bayilik sistemiyle yurt dışında falan oluşturabilirsek buna da girmiş olacağız. Biz fuara katılmamız da o amaçlı yani. Hani perakende de evet yani perakende sektöründe böyle yurt dışına bayilikler vermek, bu işi şey yapmak yani.
Evet, daha çok yurt dışına açılmak. Peki şu anda nerelere veriyoruz, nerelerle çalışıyoruz?
Ama Türkiye genelinde de veriyoruz. Daha önceden biraz bir sene falan Almanya'ya çalıştık. Evet. Maldiv Adaları, yurt dışı çalışıyoruz yani.
Güzel.
Irak, Kuzey Irak bölgesi.
İşte genelde çoğunu da şey yapamıyoruz. Tedarikçi firma aracıyla gönderiyoruz.
Yurt dışı vardı ama biraz daha onu artırmak istiyoruz.
Evet, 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 evet.
Tabii Türkiye genelinde de her yere yönlendirebiliyoruz.
Evet, evet.
Daha çok toplu işler de varsınız değil mi?
E tabii şimdi toplu ürün olduktan sonra, yani kişi karar verdikten sonra bu ürün üzerinde çalışıyoruz, Ar Ge geliştiriyoruz. Bu ürün üzerinde en ekonomik, en sağlam şekilde nasıl üretebiliriz diyerekten, yani bizim üretimimizin yani fiyatıyla bizle hiçbir firma yani şey yapamaz. Çünkü biz üreticiyiz yani kendimiz üretiyoruz. Aile şirketi olduğumuz için maliyetlerimiz de düşük. Yani düşük, en ekonomik şekilde fiyatlara çıkabiliyoruz yani.
Kalite olarak peki ne söyleyeceksiniz?
Vallahi kalite bizim T S, I S O bütün garanti belgelerimiz var. iki yıllık garanti veriyoruz yani yeni malzemeler içerisinde. Ama bugüne kadar e, mesela bu Sabiha Gökçen'dir, böyle büyük havalanlarında birçok malzemeyi biz verdik ama tedarikçi olarak malzeme verdik. Dolayısıyla e, fazla bilinmiyoruz yani. Sadece toptan da bilindiğimiz için inşallah bundan sonra herkese bayilik sistemini vermek istiyoruz inşallah.
Evet. Aslında tedarikçiler sayesinde yine her yere ulaşıyor değil mi ürünleriniz?
Evet, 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 tabii tabii ulaşıyoruz.
Yeterli kapasite var mı peki üretimde?
Ha, şu anda firmamız yani ülkemiz ekonomik rampa çıktığı içerisi için yani kapasite düşük. Yani yüzde yirmi kapasiteyle çalışıyor. Yani bunu yüzde iki yüze kadar çıkarabiliriz yani.
Hı hı.
Bizim Konya bölgesi tedarik yönünden sıkıntı yok yani. Fason böyle bir yüklü bir iş olduğu zaman her birbiriyle yardımlaşabiliyor yani. O yönden bize sıkıntı yok yani üretimde gerekirse çit var diye, iş var diye şeklinde üretim yapabiliyoruz yani.
Kapasiteyi artırabiliriz diyorsunuz.
Evet. Evet, evet.
Biraz tercih sebeplerinizden de bahsedelim mi? Neden tercih edilmelisiniz Hasan Bey?
Ha bizim firmamızın yani ürünlerden ziyade yani sürede verdiğimiz sözü biz yerine getirmiş bir firmadır. Yani bunu tüketici arkadaşlar bunu gayet iyi bilirler. Genelde oradan tercih ediliyoruz yani.
Hı hı.
Fiyat ve teslimattaki sözün yerine gelmesinden dolayı tercih ediliyor firmamız yani.
Kaliteyi ucuza mal edebiliyorlar dedik ve her türlü özel siparişi de açığız, yapabiliyoruz değil mi?
Evet, evet. Evet, evet. Evet, evet.
Yani yok yok aslında firmadan.
Yok yok, evet.
Her şeyi bulabilirler. Yet-
İstediğiniz şekilde, istediğiniz fiyatta üretim yapabiliyoruz yani.
yeter ki bir e, resim gelsin diyorsunuz, biz onu üretiriz.
Evet, evet. Evet.
Peki yeni projelerde yurt dışını artıracağız dedik. Var mı farklı şeyler?
Evet. Ha, farklı şey gelen talebe göre inşallah değerlendireceğiz. Var tabii yani bizim de kendimize göre çalışmalarımız var ama yine talep ihtiyacı olduktan sonra biz ürünü hemen kısa bir şekilde numune yapmak şartıyla bir tane gönderebiliyoruz yurt dışına.
Ha, çok güzel.
Evet. İlk önce böyle başlıyoruz yani. Tercih edilirse tekrar üretime geçiyoruz yani.
Evet, bir tane numunemiz gidiyor dedik.
Evet.
Eğer devamı gelirse üretime başlıyoruz.
Evet. Evet.
Peki size böyle bir talep gelmesi durumunda nasıl ulaşabilirler? Bositra'nın yeri e, Konya'da genel merkezi.
Evet. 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 Mail adresimiz info et bositra nokta com'dan ulaşabilir. E, web sayfamız yani w w w nokta bositra nokta com. Buradan da ulaşabilirler.
Yine orada zaten aşağıda da irtibat numaralarınız geçecektir.
E, evet. Evet.
Oradan da yine sizinle irtibata geçerler.
Evet. Evet. BOSİTRA diye çıktığı zaman internetten zaten kolaylıkla ulaşabiliyoruz. Cep telefonlarımızda Verelim sıfır beş yüz altı dört yüz seksen kırk dört otuz dört numaradan da bizlere ulaşabilir arkadaşlar.
Evet.
Teşekkür ediyoruz.
Peki tüketicilere son olarak neler söyleyeceksiniz sektörle alakalı? Son görüşlerinizi de alalım Hasan Bey.
Evet. Ama şimdi arkadaşlar üretim malzemeyi almadan önce malzemenin hani iyi araştırmasını fiyatta, sağlamlıkta, teslimatta bunu kıyaslaması lazım. Çok fazla böyle görsel markaya takılmamaları lazım. E, kaliteyi mutlaka kontrol etmeleri gerekir. Yani biz birçok firmaya verdiğimiz zaman eline balyoz veriyoruz, koltuğun ayaklarına, tekerlerini. Öyle üretten sonra bir ay diyoruz bununla çalışın, ondan sonra gelin. Öyle diye öneriyoruz yani.
Evet.
Hemen böyle görselde markaya böyle takılmamaları lazım. Yani biz değil, kimden çalışırsa çalışsın. Her zaman yani ülkemiz yeni firmalar çıkarıyor. İnşallah biz de o firmalardan biriyiz ki zaten firmamızda bin dokuz yüz yetmiş yıllarından bu konuda tecrübeliyiz. Birçok büyük firmaya da yardımcı olduk yani bu laboratuvar konusunda e, plastiklerin yani esnekliği ve kırılganlığını giderici çok da yardımcı olduk yani.
Evet. Tecrübemize güvenebilirler diyorsunuz.
Tecrübemizdir, evet. Tabii.
Biz de BOSİTRA'yı yine izleyicilerimize önerelim ve teşekkür ediyoruz sizlere Hasan Bey.
Biz teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz.
Bir başka programda görüşmek üzere diyelim.
İnşallah. Teşekkür.